Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandan beri şöyle masaya oturup bir video çekmiyordum. Artık fark ettiniz mi bilmiyorum, mikrofonum var. O yüzden sesim böyle abuk subuk gelmiyordur diye tahmin ediyorum. Böyle bir aydan beri falan biriktirdim. Benim ihtiyaç alışverişim burada. İhtiyaçtan birazcık fazlası olabilir ama gerçekten yani eskiye nazaran çok daha az alışveriş yapıyorum.
Bana ne abi, o düşünsün ya.
Ekonomimizin durumunu biliyorsunuz. Doların, euronun uçtuğunu hepimiz biliyoruz.
Bana ne abi ya?
O yüzden alışveriş yaparken ve ellerim titriyor ve bir şeyi almadan önce herkes gibi ben de iki hatta üç kere düşünüyorum. <laughs> Bu arada yeni mikrofonuma size bir şarkı söylemek istiyorum. Çok para verdim, söylemem lazım. Benim bıçağım vardı burada ama artık yok galiba. Durun bakayım. Ne yaptım kız ben o bıçağı? Şimdi ilk alışverişim olan mikrofonumla başlıyorum. Bu mikrofonu çok uzun zamandan beri istiyordum ama iyi ki alamamışım. Her işte bir hayır var. Boşuna demiyorlar çünkü ikinci serisi çıkmış ve bütün hataları ikincisinde gidermişler. O yüzden iyi ki bunu almışım. Rode diye geçiyor. Bu arada hiçbir ürün yerleştirme yoktur. Hepsini kendi paramla aldım. Onu da söyleyeyim. Sadece iki üç tane marka gönderisi var galiba. Onları da bu videoda göstermek istedim. Çünkü atıyorum işte Avon Ruj gününe özel bana paket göndermiş ama ben onu üç ay sonra sizinle paylaşmak istemiyorum. Çünkü çok yakın bir zamandaydı ruj günü gibi. Dündü. <laughs> Şimdi hemen devam ediyoruz. Bunun içi açılmış, içerisindeki kullanılmış ama iyi bir şey. Hemen geliyorum. Geçenlerde kuzenimin düğünü vardı ve kirpik yapıştırıcısı artık kullanırken zorlandığımı, işte taştığını falan fark ettim. Bu kutunun içerisinden şöyle N Y X'in yeni çıkan eyeliner'ı. Normalde Epic eyeliner'ları bilirsiniz. Hatta bir videomda benimki akıtıyor falan diye bahsetmiştim. Bu da yine aynı yapıda akmayanı ki keza benimki akıyormuş galiba. Diğerlerinde sorun yokmuş. Bunu bildiğiniz eyeliner gibi geçiyorsunuz ve takma kirpiğinizi bunun üzerine yapıştırdığınızda zımk diye yapışıyor. Ben bunu düğünde kullandım. Asla kıpırdamadı. Yani üzerinden tekrar tekrar geçmenize gerek yok. Simsiyah bir eyeliner'ın üzerine takma kirpik yapıştırma gibi harika bir meziyeti var. Çok beğendim. Aşırı beğendim. Eğer böyle benim gibi takma kirpik takarken zorlanıyorsanız, işte atıyorum kirpik yapıştırıcıları gözünüze zarar veriyorsa, bazılarının alerjileri var çünkü. Bunu tavsiye ederim. Bildiğiniz eyeliner gibi sürüyorsunuz. Çok basit bir şey. Şöyle önümden başlıyorum. Piramit gibi bir paket göndermişler. Bunun içerisindekini az çok görüyorum şu an ama açmadım. Bu videoya sakladım. Normalde bu arada Instagram'da oylama yapmıştım. Hani story olarak mı paylaşayım yoksa YouTube'a mı video çekeyim bu alışveriş videosunu diye. Oylama YouTube'u kazandı. Şimdi paketimden ben böyle bir şey almadım. Almadım değil mi kız? Duvara yapıştırılan minik mutfak havlu askılığı çıktı. Çok garip bir şekilde aldığımı düşünmüyorum ama Bunu aldım. Bazılarınız bilir, ben duşta duş jeli yerine çoğu zaman sabun kullanıyorum. Çünkü hem daha iyi temizlediğine inanıyorum, hem daha kokusunun kalıcı olduğuna inanıyorum. Belki değildir, bilmiyorum. Şöyle bir internette bir şey buldum. O kadar tatlı ki. Bu içerisindeki süngerin yerine şunun kalıp sabununu koyuyorsunuz ve sonra köpürmeye başlıyor. Siz de vücudunuza bununla masaj yapıyorsunuz falan. Köpürüyor. Aralarında delikleri var bunun. Çok tatlı bir şey. Uygun da fiyatlıydı. Böyle bir şey aldım. Benim gibi eğer sabun kullanmayı seviyorsanız tavsiye, hatta asma yeri falan da varmış. Bayağı güzel. Bu askılıkları aldığımı bilmiyorum ama. Bir diğer çok merak ettiğim ürün bu. Hemen paketini açacağım. Normalde benim maşam vardı ama internette dönen maşa görüyordum sürekli. Bir minik araştırma yaptım. En güzelinin de bu olduğunu gördüm. Çok tatlı bir şey. Shibo yirmi beş milimlik otomatik maşa diye geçiyor. Ürünlerin zaten hepsini ben linkin içerisine bırakırım. Bu arada gözümü kısmadan bakıyorum. Fark ettiniz mi? Lens taktım. <laughs> Yorumlarda geliyor şu an, ne olur şu gözünü kısma artık diye. Şöyle paketimizi de açalım. Bunu şu an burada denemeyeceğim ama en azından bir bakalım. Çünkü Instagram'da Reel videosu çekmeyi planlıyorum bununla. Ay rengi de pembe. Çok tatlı bir şey. Yorumları gerçekten harikaydı. O yüzden şöyle bir maşa aldım. Hiç denemedim. Instagram'da deneyeceğiz. Sonracığıma şuradan da hemen poşetimden devam ediyorum. Yani ben bak bu tarz strapless şeyler giydiğimde ya da beyaz tişörtler giydiğimde iç çamaşırım çok belli oluyor. Silikonlarla terlediğim zaman problem yaşıyorum. Çünkü kendini atıyorlar biliyorsunuz. O yüzden bir sütyen araştırmasına girdim. Suven markasından şöyle bir, biraz büyük mü gelecek acaba bu bana? <laughs> İnşallah gelmez. Şöyle bir sütyen aldım. yetmiş beş B bu arada. Büyük gelmemesi gerekiyor çünkü daha küçüğü yok. İç kısmında şöyle tutmalı yerleri var ve yorumlarında bir kişi bile düşüyor yazmamış. Herkes aşırı memnun. Yanlarında zaten böyle kenarlarında silikon gibi bir çizgi var. Anladığım kadarıyla tutuyor. Yani sırf hem strapless hem açık renkli dar kıyafetlerimin içine giyeyim diye bunu aldım ama bunun fiyatı yani bir sütyen, bak şimdi bana da kızacaksınız ama bin lira olabilir mi ya? Şu bin lira olabilir mi ya? Hı? Aldım ama ne yapayım, ömürlük olsun diye aldım yani. Yapacak bir şey yok. O kadar ameliyat olduk, canımız yandı. Çile çektik. Biraz da ödüllendirelim diye aldık. Ama ilk ve sondu yani. Yanımdan şöyle bir kitap çıkıyor. Benim en üst katımı hatırlarsınız. Bu kitaptan bir tane alıp ben mumluğumu koyup o şekilde sehpamın üzerinde tutuyordum. Bunu da yine evin salonuna koymak için aldım. Çünkü siyahlı beyazlı ya bizim eve uyar diye. İşte içerisine kumanda koyacağım. Etrafta dağınık durmasın diye hem de tatlı dursun diye şöyle bir kitap aldım. Bunlar da çok uygun fiyatlıydı. Yine bunun da seçeneklerini falan linke eklerim. Hemen hızlıca geçiyorum. Şurada minik bir Trendyol poşetim varmış. Neymiş bu? Mila'da. Ay mikrofon inşallah kaliteli bir ses veriyordur. Yeni de. Ay bu arada çok güzelmiş bu. Bunun gri rengini de çok beğenmiştim Mila'da. Ne beden almışım? Small beden almışım. Kumaşı falan aşırı tatlı. Tam bir beyaz değil, kırık beyaz ama ben zaten yorumlara bakıp da aldım. Böyle büzgülü gibi geliyor. Crop.
Grisini de alacağım. Önce dedim ki bir beyazını alayım. Beğenirsem grisini de alırım ama bayağı güzel bir şeye benziyor. Yani kadınlar bunu iç çamaşırı niyetine kullanıyorlarmış. Ekstra sütyen giymelerine gerek kalmıyor falan yazılarını okuduktan sonra almak istedim. Çünkü benim elimdeki tüm beyaz cropların içerisine işte böyle sütyen falan giymem gerekiyor. Hemen hızlıca başka bir paketime geçiyorum. Ya bunu illaki kızlarda görmüşsünüzdür. Yine bir influencer modası. Pinterest tokası aldım ve çok tatlı bence. Hatta şu an bunu takmak istiyorum. Gönül ister saçımı salayım ama o kadar sıcak ki. Şöyle çiçekli bir toka. Tutması falan da bayağı iyiymiş bu arada. Bunun bir de mavişini aldım. O da birazdan çıkar kargolar arasında. Bununla da ekstradan Instagram'a bir video çekmek istiyorum. Bir de çok tatlı durduğu için. Farklı renkleri de vardı bu arada. Pembesi falan da vardı. Çanta taktığınızda bile çantanın kenarına bunu sıkıştırdığınızda çok tatlı duruyor. Hani bazen çantaya falan sığmıyor ya bu tarz tokalar. Hem tatlı duruyor hem aksesuar olarak kullanılabilir diye ben de aldım tabii ki bu bir furya olduğundan dolayı. YouTuber ve influencer olunca bunlardan eksik kalamıyorsunuz maalesef. Yine Instagram'da Reel videosu çekmek için şöyle minik kelebekler aldım. Bunlar suyla temas ettikten sonra gözünüzün kenarlarına yapışan kelebek stickerları. Eski dövmeler olurdu ya. Böyle süngerle su falan koyardık, böyle çıkarttığınızda dövme olurdu. Onun gibi şeyler düşünün. Böyle iki tarafına kelebek dövmesi yapıp güzel bir makyaj videosu çekmek istiyorum bununla da. O yüzden aldım. Şuradan devam edelim. Buraları siz görmüyorsunuz. Heh, ben bunu bir minik yırttım. Çünkü böyle bir kargo beklemiyordum. P R paketi. Görünce zaten yarısını da hemen bıraktım. Ama bu videoda açmak zorundayım çünkü tarihi geçecek bir şey. Dimes'ten dünya tatlısı bir paketimiz var burada. Çantaya bayıldım. Ay o kadar tatlı ki. Ya içinden şapka da çıktı. Çok tatlı. Yeşil bir şeffaf çantam var. Yanımdakini de göstereceğim size. Geçenlerde N Y X'in eventine gittim. Oradan da şöyle bir şey verdiler. O kadar tatlı ki çok hoşuma gidiyor böyle plaj çantaları. Şapkanın içerisinden de evet yeni çıkan, ay gözlük de koyayım ya, çok ay yiyeceğim ama bu ne? Bir şeyler var burada. Aa, telefonun arkasına falan koymak için şöyle lensler pakete eklemişler. Yakın uzak falan, tam tatillik. Kesesi de var, Allah'ım yiyeceğim. Bir de Dimes'in bu yeni çıkan benim aşırı merak ettiğim Cool Lime. Deneme fırsatım olacak şükür. Sürekli alacağım alacağım bulamıyorum bunu. Marka yollamış sağ olsun. Benim bir arkadaşım story çekmiş. Bunun hepsini bir bardağa boşaltmış. Öyle değilmiş. Oradan öğrendim ben de. Şöyle bardağa minicik bundan döküp geri kalanına su koyduğunuz zaman bayağı Cool Lime tadı alıyormuşsunuz. Hemen deneyeceğim. Ay delireceğim. Woohoo! <laughs> Şöyle.
Aşk olsun anlamadım taş.
Teşekkür ederim. Şapkamız da var. Takamıyorum şu an ama toka var diye. Ya çok ben böyle tatile gidiyorum. Oldum. Şunu da şuraya. Hı, hazırım. Cennet Mahallesi pembe gibi mi oldu? <laughs> Saçımızı tekrardan hızlıca toplayalım. Ve sıradaki kargodan hemen devam edelim.
Yine ben bunu gunciklemişim çünkü bazıları acil kullanmam gereken şeylerdi. Az önceki eyeliner gibi. O yüzden köşesinden bakıp bırakıyorum ne geldi diye. Raid, yani şu ürünü kim çıkarttıysa Allah razı olsun. Yatak odasındaki fişe takıyorum. Yani bu eve taşındığımızdan beri biz sineklik yaptırtmadık. Çünkü hani ev kira olduğundan üç kata birden sineklik masrafı anlamsız geldi açıkçası. O yüzden sineklik yerine şöyle fişe takılan sinek kaçırıcı şeylere yöneldim. doksan gecelik falanmış. Aşırı memnunum. Eğer geceleri özellikle sivrisinek probleminiz varsa tavsiye ederim. Fişe takıyorsunuz ve kafanız rahat. Mis. Yatın uyuyun. Ya bunu da göstereceğim ama almışım yani. Şöyle minik minik çantaya atmalık ufak boy peçetelerim var. Bunlar çünkü dışarıda lavaboya falan girdiğimizde lazım oluyorlar. O yüzden iki tanesini kullanmışım. Geri kalanı da size göstermek için paketine geri koymuşum. Hemen bunu da atalım. Yeni kargomuzdan bigudi çıkıyor. Ama bu nasıl bir bigudi? Kendinden şöyle pensleri var içerisinde. Bu arada farklı renkleri de vardı. Pembesi, mavisi vesaire. Ben liloş almak istedim bu sefer. Bunu Dyson'la saçımı yaptıktan sonra aynı şekilde dolayıp bir tarafta tutturacağım ve komple saçım bittikten sonra açacağım. O yüzden aldım çünkü hemen bozulabiliyor bazen. Çok ani hareket edebiliyorsunuz. Benim üç dakikada saçımı yapma gibi bir ne denir ona? Başarım var. Aklıma gelmedi. Hem de yine yine beni Instagram'dan takip ederseniz bunlarla bir Reels videosu daha çekeceğimi görürsünüz. Kenara atıyorum. Çok da güzelmiş bu arada. Kendinden yapışkanlı bir şey bu. Şöyle yakınınıza da gelip göstermek istiyorum. Buralarında falan tüyleri var bildiğiniz. Saçınıza kendiliğinden yapışıyor. Ekstra böyle çok bir şey takmanıza gerek kalmıyor ama yine de yanlarında pens göndermişler. Bu arada ben iki paket aldım. Çünkü bir tane saçıma yetmez diye. Bir paketi eğer saçınız seyrekse ya da çok kısaysa size yeterli olur. altı tane var. Hemen bunu da açalım. Son zamanlarda evime misafir geldi ve ben altlarına çarşaf sıkıntısı çektiğimi hissettim. O yüzden kendiliğinden lastikli tek kişilik iki tane nevresim çarşafı aldım. Koltuğa bile geçirildiği zaman yani aşırı güzel misafirinizi ağırlayabileceğiniz iki çarşaf. Bunları da yine kaldıysa linkin içerisinde eklerim. Uygun fiyatlı bir üründe çeyizinize falan alabilirsiniz. Şimdi şurada bir Trendyol poşetim var. Bu bir kıyafet belli ki, o yüzden dikkatli keseceğim. Kıyafet kesmeyelim. Ha, bu ne biliyor? Ay, <laughs> sandalyeden. Böyle iki tarafı fırfırlı. Hatta ben bunu size kadındaki görüntüsünü ekrana eklerim. Aşırı tatlı bikini üstüne giyilebilecek, yani bayağı bileklere kadar gelen bir etek gibi bir şey. Ama aşırı şık duruyordu. O yüzden bikini üzerine giyeyim diye aldım. Bizim tatil planları yine zortladı ama inanıyorum geç de olsa gideceğiz. Onun yanında da bir tane. Kız bu ne biçim? Ay bu çok darmış ya. Ben bunu bu kadar dar diye almadım da. Bikini altı aldım. Siyah bikini üstüm var ama siyah bikini altım çok dekolteydi. Ben de o kadar sevmiyorum. Şöyle bir şey aldım ama bu da galiba bir tık ince geldi gözüme. Yorumları da güzeldi aslında ama neyse, yap bakacağız, başka çare yok. İyi gibi de aslında da bilmiyorum, neyse. Deneyip görürüm onu da. Hemen bir kutumuz daha var. Bunu da açıyoruz.
Şimdi bu satıcı çok büyük ihtimalle ya beni tanıyor. Çünkü yanına ekstra hediye göndermiş. Az önce dedim ya size sarı tokanın mavisini de aldım diye. Sarı kadar tatlı. Ya benim saçım sarı olduğu için sarısını daha çok beğenip mavisini alacaktım. Çünkü mavi sarı saça sanki daha iyi uyuyor diye. Bunu da takayım. <laughs> Niye olmasın? Bunu da üste takayım. O yüzden işte dediğim gibi mavisini de aldım. Ama yanında şöyle de bir kelebekli toka göndermişler. Hemen bunu da açacağım. Bir de not yazmışlar bana. Çikolata göndermişler. Şöyle el yazısı çok minnoş bir not var. Büyük ihtimalle dedim acaba beni tanıyan birisi mi? Çünkü hani ışığın hiç solmasın, güzel günlerde kullan, seni seviyoruz yazmışlar. O yüzden mutlu oldum. Buradan da izliyorlarsa çok teşekkür ederim. Ay o kadar şık ki. O kadar güzel ki. Şöyle altından da kalpli sallantıları falan var. Yani en az çiçekli toka kadar beğendim. Çok teşekkür ederim. Ben isimlerini söylemek istiyorum size satıcının. Deka. Evet. Deka yazarsanız Trendyol'da satıcı sayfası var. Ben ama linklerini de ekleyeceğim. Hatta şu tokayı da falan. Hepsinin linkini içerisinde bulabileceksiniz. Teşekkür ederim tekrardan. Sonracığıma burada yine koca bir paketimiz var. Ben bunun içerisinden iki tanesini alıp kullanmaya başladım bile kızlar. Çünkü evi çok affedersiniz bok götürüyordu. <laughs> Ben tuvaletleri falan bununla da dezenfekte etmeyi çok seviyorum. Kapı kollarıdır, işte lambaların anahtarlarıdır vesaire. Bunlarla sürekli dezenfekte ediyorum. Yine marka bana yanında evet kolonya hediye göndermişler bu kadar ürün alınca, dediler herhalde bu deli temizlik manyağı, biz buna bir hediye gönderelim mutlu olsunlar. Bayılıyorum hediyelere ya. Bu arada paketin içinden bir paket daha çıktı. Ha ben ben aldım evet. Şöyle beyaz minnoş bir halhal aldım. Çünkü yazın halhal takmayı çok seviyorum. Biliyorsunuz benimle bağdaşan kırmızı ipim vardır benim ama son zamanlarda takmıyorum. O yüzden değişik halhallar aldım. Bunlar da kararmıyordu. Karta sarılmış M A C'in favori kapatıcısı var. N C yirmi benim rengim. Bittikçe alacağım bir kapatıcıdır bu. Eğer özel gününüz varsa sizi asla yarı yolda bırakmayan bir kapatıcıdır. Çizgilere çok az doluyor. Opak bir görüntü sunuyor. Garip bir nokta nokta değil de daha böyle orijinal, yani kaliteli duruyor göz altlarınız. Gerçekten çok seviyorum bunu. Pahalı bir ürün ama yani neredeyse dört beş ay falan kullandığım için beşe böldüğüm zaman mantıklı geliyor yine. Çok açık, aşırı açık bir buğdaysanız N C, N C'ydi değil mi kız? N C on beş rengi de olur ama ben yirmi rengini alıyorum. Daha doğal duruyor. Bir tık daha aydınlık isterseniz N C on beşe de bakabilirsiniz. Hayır, hayır, hayır. <laughs> Ya çimenleri biçmeye başladılar ve ses nasıl gelecek bilmiyorum size şu an. Ben de ayıptır söylemesi ağzıma iki tane pizza attım. Açlıktan tansiyonlarım çıkacakmış. Kahvaltı yapmadım. Saat yediye geliyor. Yani yazın canım hiçbir şey istemiyor ama yemedikçe de kilo veremiyorum. Garip bir denklem. En son bugün, bugün değil dün gelen kargoyu göstereceğim size. Şöyle bir buz kalıbı aldım. Videodan sonra hemen yıkayıp içerisini su doldurup Buzluğa atacağım. Bunun da yine farklı bir rengi vardı. Mavisiydi galiba ama kafalarına göre göndermişler. Olsun. Şöyle kapağı da var. O yüzden akma falan olmuyormuş. Yorumları da çok güzeldi. on beş tane buz çıkartabiliyorsunuz. Silikon olduğundan dolayı böyle çok baskı uygulamadan da çıkacağı için bir buz kalıbı tercih ettim. Yazın sıcağında alabileceğim en mantıklı şey buzluktu yani. Ne sıcak ya. Instagram'dan beni takip ediyorsanız doğum günümde Caner bana bir hediye almıştı. Böyle tütsülük gibi düşünün. O yüzden ben de iki tane Yaseminli kendime tütsü aldım. Bu yukarı doğru giden tütsüler, aşağı doğru gidenler de olmuyordu. Ay hatta hediyemi göstereyim size. Şöyle bir iki tarafı mumlu, orta kısma tütsülük gelen el yapımı bir ürünüm var. Bu kadın Asteria, yani burçların anası diye geçiyormuş. Caner araştırmış, ben tarot falan bakıyorum ya. Öyle bir hediye almış. Aşırı hoşuma gitti. Şu öndeki simgesinde de yengeç sembolü var. Burcum yengeç olduğundan dolayı. O yüzden buna tütsülük aldım. İşte mesela beni Instagram'dan takip etmiş olsaydınız siz zaten bunu çoktan görmüş olurdunuz ama etmediğiniz için yeni görüyorsunuz. Ben sadece bir gün sitenin havuzunda yanıp kavrulup, hatta şuralarımdaki izleri de görürsünüz. Sonrasında da soyulmaya başladım. Ben bronzlaştıktan sonra soyulmayı sevmiyorum. Yani hem o bronzluğum gidiyor hem böyle pis gibi hissediyorum. Arkadaşlarımla geçenlerde muhabbet ederken laf arasında şöyle bir üründen bahsettiler. Beni influence ettiler. Ben de gittim hemen bundan aldım. Yves Rocher'in güneş sonrası losyonu diye geçiyormuş. Bunu sürdükten sonra yandığınızda asla soyulmuyormuşsunuz. Yorumlarda da keza bu şekilde bilgiler vardı. O yüzden ben de hemen koştur koştur aldım. Çünkü planlarımda tatile gittikten sonra tabii ki yine kullanmak var. İnşallah gideceğiz. Gideceğiz tatile. Ya da havuza bile insan güneşten sonrasında mutlaka bunu artık uygulayacağım. Kullandıktan sonra da size yine güncelleme yaparım. Çantada yer kalmadı. Bu çantaya geçiş yaptık. Sonrasında şöyle bir paketim daha var. Kız ben bunu almadım zannediyordum. Unutmuşum. Aşırı uygun fiyatlı siyah bir elbise aldım kızlar. Ama gerçekten çok uygun fiyatlıydı. Yani yüz yirmi T L falandı galiba bu. Bayağı uzun, yırtmaçlı, tatlı bir elbise. Yine görselini ekrana sağa sola bir yere koyarım. Linkin içerisinde de mutlaka bırakırım. Hem güzel, iç göstermeyen kaliteli bir kumaş hem de aşırı uygun fiyatlı olduğu için bundan da kaptım. Çünkü siyah elbise ihtiyacım var. Böyle hemen uğraşmadan giy çık modunda olmak istiyorum. Yazın özellikle çekilmiyor valla. Bir sürü çiçek tohumu aldım. Şöyle aklınıza gelebilecek hemen hemen her çiçeği, işte haseki küpesiymiş, zinnaymış, lavantaymış, hercai diye geçiyor, gündüz sefası sarmaşığı, iri mavi sarmaşık vesaire, böyle bir sürü tohum aldım. İçerisinde on, yirmi, bazılarının yüz tane falan var. Rahmetli babaannemin mezarına bunları ekeceğim. Yani rahmetli babaannem çiçeği çok severdi yaşadığı dönemde. Şimdi de mezarında böyle bir sürü çiçekler olsun istiyorum. Çünkü en son gittiğimde üzüldüm. Hani herkesin mezarındaki çiçekler çok güzeldi.
Ama rahmetli babaannemin ya hepsi solmuş. En son ablam da ekti ama tutmamış galiba. O yüzden bunları da özellikle farklı farklı aldım ki tutsun diye. Eğer benim gibi böyle hani rahmetli olan yakınınız varsa bakabilirsiniz. Araştırıp aldım birazcık. Bu benim en sevdiğim kargo olabilir. Ben şu sıralar bardağa taktım kızlar. Ben bardak seviyorum artık garip bir şekilde. Latte içebileceğim. Şöyle motor diye geçiyor galiba bunun modeli. Ve elimde tuttuğumda beni o kadar mutlu ediyor ki ben bardak sapığı oldum. Evet, kelimenin tam anlamıyla ben artık bardak sapığıyım ve çok güzel. Çok da pahalı değildi. Ben yine ilk önce bir kalitesine bakayım, ondan sonra altılıyım ya da bir iki üç tane daha alayım diye düşündüm. Bu da aynı şekilde bubble'dı galiba. Baloncuk baloncuk geliyor. İkisine de şöyle cam pipetle kahve içme keyfi kalp ben. Hemen bunları kenara kaldırayım. Alacağım. Devamını alacağım onların. Ay bir toka almışım ben. Çok tatlı bir toka. Şöyle saçımı kuyruk yaptıktan sonra ya da topuz. Alttan böyle böyle savrulan minnoş bir şey almışım. Seviyorum yani, toka seviyorum. Videonun başlarında söylediğim gibi benimle birleşen o kırmızı hal hal yine alındı tabii ki. Çünkü eninde sonunda her şey takılıp buna geri dönülüyor. Ben bunun bana uğur getirdiğine inanıyorum. Çünkü su falına gitmiştim bir kere. Bir daha asla gitmem bu arada. Su falında su falı bakan kadın bana işte ayak bileğimde bunu gördükten sonra takman iyi bir şey, uğur getirir sana dedi. O yüzden zaten çok seviyordum takmayı. Üstüne cila attı. Özellikle ben banyoya falan koymayı çok seviyorum bunu. Şimdi yine koyacağım. Ay meyve suyu gibi kokuyor. Daha açmadan buram buram kokusu gelmeye başladı. Allah'ım inşallah tırnağımı kırmam ya. Bir tane tırnağım kırıldı ama ben kırmadım. Caner kırdı. Koltuğa ters değdi böyle. Gitti tırnağım. Açtık kızlar kapağını. Oh, çubuklarımı da koyayım şöyle. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Mango ama efsane kokuyor ve bayağı uygundu bunun fiyatı. Hemen banyoya götüreceğim bunu da. Özellikle benim misafirlerim geliyor ve evin güzel kokuyormuş diyorlar ya, çok hoşuma gidiyor. Buradan evime gelen misafirlerim bana desin ki evin çok güzel kokuyor. Teşekkür ederim. <laughs> Bir hal hal daha aldım ama bu sefer nazar savuran, kem göz getiren, götüren, pardon getirmeyen götüren. Araştırdım, bu da kararmıyormuş bu arada. Şöyle şu sıralar nazar boncuklu gözlü bir şey arıyordum. Yakınınıza gelip göstereceğim, durun. Evet, tam olarak şöyle bir hal hal. E, sanırım çelikten, o yüzden kararmıyormuş. Yorumlarına da baktım. Dediğim gibi altından da yıldızı var. Böyle minnoş bir hal hal daha aldım kendime. Yanında da şöyle bir bileklik hediye göndermişler. Teşekkür ederim. Düşünmeniz bile yeter. Bu arada bileklik galiba küçükken arkadaşlarımızla dostluk bilekliği diye geçiyordu. Ben hatırlıyorum. bir liraya falan satılıyordu. Şimdi aklıma geldi görünce. Hemen bir paketim daha var buradan. Bunu da size yakınlaştırıp göstereceğim. Çünkü çok tatlı küpeler aldım. Kıkırdak küpesi, deldirmeden takılabilen yine çelik küpem var. Sonrasında Böyle özellikle gold mu taksam, altın mı taksam diye düşündüğüm günlerde tam bunu takmalık bir küpe aldım. Halka çok seviyorum. Kenarında da taşlar var. Bu da çok güzel bir küpe. Bir şeyden var bunda yok. Hemen P R'ımı alıyorum. Videonun başında bahsettiğim bu ruj gününe özel Avon bir paket göndermiş bana sağ olsun. Her zaman söylerim. Ay bu mangolu şey çok güzel kokuyor. <laughs> Avon'un yeri bende ayrıdır. Çünkü bana ilk P R paketi gönderen marka Avon'dur. Bu arada rujlarının da özellikle mat olanlarının M A C muadili olduğunu düşünüyorum. Eğer M A C'e o kadar bütçe ayırmak istemiyorsanız mutlaka ultra mat rujlarına bakın derim. Seti de şöyle göstereyim. Farklı farklı renkleri var. Bunları takipçilerime hediye edeceğim bu arada. Özellikle şu yağı o kadar güzel ki. Kızlar sadece bunu kendime alayım, olur mu? Bunu çok sevdiğim için yedekleyeyim. Geri kalanlar da benden olduğu için size hemen hediye edeceğim. Yani bir tanesi bile şöyle uç kısmında farklı bir şey var. Kenarları farklı bir renk falan. Büyük ihtimal nemlendiricili değil mi? Evet. Hidromatik mat ruj diye geçiyor. Hiç denemedim bunu. Teşekkür ediyorum buradan Avon'a. Paket demişken devam ederim. Bir de Kozmet'ten bir paketim var benim. Kozmet markasını çok severim bu arada ben. Kullanmayı çok sevdiğim, şöyle makyajı bozmayan, makyajınızın üzerine bile kullanabileceğiniz sticklerden göndermişler. Sika kremi var. Zaten bundan bende iki tane vardı. Teşekkür ederim. O yüzden bunu size hediye edeceğim. Yine güneş ürünü var. Nemlendirici bir kremi daha var. Purest'tan da hemen bir paketim var. Onu da göstereceğim. Sonra bir iki kargom kaldı ve bitiş. Aa, bu yeni çıkmış galiba. Asitli serumu olsun vesaire, çok güzel bir marka. Bu yağlı, karma, akneli, sebum dengeleyici, siyah nokta eşitsizliği gideren bir solüsyon mu? Ne kız bu? Temizleme jeli. Aa süper. Cildi derinden temizleyen, sivilce ve siyah noktaları oluşumunu da engelleyen bir temizleme jeliymiş. Hemen deneyeceğim. Teşekkür ederim. Ya ilaç tedavisinden sonra böyle bir problemim kalmadı çok şükür. Ama markanın her ürününü denediğim için bunu da mutlaka deneyeceğim. Ya aslında benim cildim hala sivilceye yatkın. Yani özel günlerde vesaire sivilce çıkartıyorum. O yüzden dengelemek açısından ve korumak açısından da atıyorum haftada iki falan kullanılabilir bu ürün. Mango çok güzel kokuyor demiş miydim? Ay bu kokuyu keşke size yollayabilsem şu an. Bu artık alın. Ay kumaşı çok kaliteli yalnız. Bunu geçen sene de çok istiyordum. Tuttum kendimi. Bu sene dedim ki artık alacağım. Siyah, kendinden böyle şortlu, etek gibi gelen bir şort. Normalde Trendyol Mila'dan aldım ama Trendyol Mila'nın kalitesini beğenmedim. Üzerimde garip durdu. O yüzden gittim Stradivarius'un kendi orijinal kumaşlısından aldım. Oysho'da da vardı ama Oysho'daki de bana sanki iç gösteriyor gibi geldi. O yüzden bu markadan tercih ettim. İyi ki de almışım. Yani evde, dışarıda, her yerde giyilebilecek kapsül parça.
Bitti. Alışverişi buna sığdırdım. Bunların hepsini şimdi <laughs> yerlerine yerleştireceğim. Bardaklarım da aynı şekilde. Ay, hatta bir kısmı da burada. Ve videonun sonuna geliyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sıkılmamışsınızdır. Umarım yani içerisinden bir şey alacaksanız ya da favorilerinizdeyse yardımcı olmuştur. Ya da herhangi bir şeye ihtiyacınız varsa sizin için fikir sunabilmişimdir. Videoda bahsettiğim bütün satın aldığım ürünlerin linkini aşağı açıklamalar kısmına bırakıyor olacağım. Oradan rahatlıkla bulabilirsiniz. O zaman videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, Instagram'dan beni takip etmeyi ve hayırlı olsun yeni mikrofonum demeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Öyle deli gibi esme başım dönüyor. <laughs>